Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ark oynayacağız. Daha yeni video çektim. Doğrudur ama ses yapmayı, sesi açmayı unutmuşum. Özür dilerim. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son şey demiştim. Videoyu atmayacağım YouTube'a ama en son hayvan öldüreceğim. Çünkü şey lazım, deri lazım. Yani deri dediğim niye? Et lazım işte. Deri ne alaka? Et, derimiz vardı. Çünkü birazdan Pterodon'u eğiteceğim. Oo, bu ne? Burada hayvan kaynıyormuş. Ben buraya ilk defa geldim bu hayvan. Arkadaşlar benim o kadar çok şeyim yok şimdi söyleyeyim. Oyuna yeni başlamadım daha, yeni şey yani. On iki yıldan beri oynuyorum. Benim bir sürü hayvanım var şu an evde. Bekleyin göstereyim. Sadece eğerli olarak bu var. O yüzden şey diye. Gel öldüreyim seni de. Bana mı vuruyorsun lan sen? Ne dedi? Ne dedi lan daha yeni? Göremedim ama. Neyse. Hemen bunu da keseyim. Gel lan buraya. Tamam, bu da gitti. Kaç tane derimiz var bakalım. Aa, level atladım. Hemen hareket var. on bir seviye olmuşum. Kaç tane mi? otuz bir tane şeyimiz var, etimiz var. Hadi gelin şimdi Pitero eğitelim. Pitero. Pterodon. Arkadaşlar şimdi size söyleyeyim, daha yerini açamam şu an. Daha on bir leviyeyim. Bana mal diyeceksiniz kesin ama arkadaşlar önceden eğitmek istiyorum ki hiç uğraşmayayım sonra. Çünkü eğitecek bir şey yok şu an burada. Sonra daha başka bir yerlere yerleşeceğim ama ilk önce eğer yapmam lazım hayvanlarıma. Baksanıza benim evim şura. Şimdi ilk şey yapacağım. Pterodon eğitmem lazım. Bir de onu bulmam lazım. O da var. Üf, yine kakasını bıraktı. Bu ne? Şuraya koyayım. Geçemiyorum zaten. Ben Beşiktaşlıyım bu arada. Beşiktaş niye koydun diyorsanız. Buna şey verelim ya. Fiziksel hasar. Bunu bir gün bineceğiz zaten. Eğerini yapacağım bunun. Ama çimento vardı istiyor bir de. Dur bakayım lan, on bir levelde ne istiyordu bakayım. Ahşap temel yok. Onlara gerek yok. on iki engramım var. Daha şeyi açmam. Bana şey lazım. Pacihi eğeri. on dört level olmam lazım. Ana on altı level sirke eğeri açılıyordu değil mi lan? Acil sirke yapmam lazım. yirmi dördüncü levelde de herhalde Raptor açılıyordu herhalde yani. Dur. Hemen Litosaurus. Moskops'uma bak be. bin yirmi beş canıyla ben eğittim bunu. Zaten bunları Litosaurus'la Moskops etmeyi falan çok kolay arkadaşlar ya. Benim hiç zorluk istemiyor. Sadece ortamda şey yapmaması lazım. Ee, nasıl diyeyim? Kötü dinozorlar olmaması lazım. Yırtıcı dinozorlar yani. Kötü ne lan? Yırtıcı dinozorlar olmaması lazım.
Durun arkadaşlar, hemen şunları koyayım. Dur, bunun içindeki lifleri bunları alayım. Zaten orada şey var. Bunları özel dolap, yani orada önemli şeyleri koyacağım genellikle. Ama ya da yetmezse başka bir şeyler onu koyacağım. Bunlar benim için. Şimdi acil şey yapmam lazım. Hatta dur lan. Dur. Dur. Hemen bunu koyayım. Hepsi iyi. Hepsi şey olsun. Zaten saman toplaması çok kolay. Şunu koyayım. Sen pişir bakalım onları. Arkadaşlar bu arada ne diyecektim ben size? Bunu unutmayın. Şimdi gösteririm ben size. <laughs> Bakın zaten şey yapmaya gerek yok. Bunu Ark oynayanların hepsi bilir. Şimdi geliyorsunuz. Odun zaten adı üstünde balta. Yani odun şey yapıyor, toplar. Ve gerçek hayatta da öyle. Ta- taşa vurduğunuzda, yani kayaya vurduğunuzda taş toplar her türlü. Ama bakın. Kazmayla vurduğunuzda gene taşı dur. Ha, genellikle çakmak taşı toplar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani bunda da çok şey yapamadı da. Yani genellikle çok çoğun olarak şey toplar. Çakmak taşı toplar. Ben de niye öyle oldu da aynı bilmiyorum. Bir de buna çok topladığınızda sadece saman toplar. Odun da topluyor ama çok, bir tane iki tane topluyor en az. Şimdi biz ne yapacaktık? Boş boşuna odun saman topladık. Ha, bunlar şey lazımdı, doğru. Ateş yakmak için. Şimdi hemen bunları boş yere durmasın diye eve koyacağım. Bakalım üç tane pişmiş bile. Hem pişmesi hem daha çok sürür çürümeden. Hem de nasıl diyeyim size, çok iyi işe yarıyor. Şey, pterodonlarla. Oo, <laughs> şey kalmış, saman kalmış. Ben yakınlarda direkt bulabilirsem bir bulayım bakayım. Pterodon nerede? Bak bunları daha öldüreceğim. Arkadaşlar şanslı yerde doğdum ben. Yani kendi isteğimle şanslı yerde doğdum. Çünkü buralarda hep genellikle biyotiksiyon oluyor. Ve benim yüz seksen beş tane biyotiksiyonum mu var? Ne şu an öyle bir şeylerde biyotiksiyonum var. Biyotiksiyonum. <laughs> Şu an ben de oteldeyim farkındaysanız. Yani farkında olmamalısınız. Çünkü ekranım gözükmüyor. Ben geri zekalıyım ha. Soluksuz kaldım. Otelde video çekiyorum. Ne kadar akıllıyım. Bu benim ilk videom bu arada herhalde. Yok, bir tane Zoba videom vardı. Bu benim ikinci videom. Zoba'dan sonra ilk güzel şeyim videom bu oldu herhalde. Zoba zaten kaç ay önce? üç ay önce çektim o videoyu. Seni eğiteceğim. Sen beni bekle. Sana bola fırlatılmıyor. O yüzden fırlatılıyor da işte işlemiyor. Hemen burada ölülerimin şey. Ana ben bunlar şey dedim mi? Lan ben bunu <laughs> unuttum ya lan. <laughs> Şunları alayım da bir işe yarar en azından.
Aa, mece meyvesi en gerekli olan. Yani Lyssaurus şey falan eğitirken falan Moschops çok lazım oluyor. Parasaur eğitmekten bıktım yemin ederim. dört tane üç tane Parasaur'um var. Onlar zaten iki dakikada eğitiliyor. Çok kolay. İstersem yirmi tane otuz tane eğitebilirim her yerde bulabilirsem. Bir tane dilom var. Hatta bunu da eğiteyim mi lan? Hadi eğiteyim ben. Gelmedi bir bola atacağım sana ama bola atmama gerek yok yine de. Lan yok lan, bola atmayak zaten bola eşeği diye aldık. Sen bir bayıl şurada kardeş. Bu kadar kolay ya. Bu kadar ya. Hadi evcilleş sen bir bakayım. Bu on üç tanesi bize zaten her türlü yeter. Bak yüz elli altı can varmış. İyiymiş ha. Sana ne saldırıyor? Ne saldırdı lan sana? Ha yine Dilophosaurus. Boş ver. Bize mi geliyor? Bize gelirsen öldürürüm seni bak. Zaten karını mı kocanı mı? Bu neymiş? Eşini şey yaptım. Bayılttım, benim olacak artık. Eşi senden değil. Bakalım. Gibi otuz. iki dakikada yetilir zaten bu. Ben o sıra şurada Pterodon'a bakayım. Gel lan üstüne çıkayım sen. Ya bunun da eğitmesi de çok kolay. Arkadaşlar yani az level oldukça bütün eğitme her şeyi eğitmek çok kolay ya. Hiç şey yok yani. Bir de ben rahat da oynuyorum ya. Şey yok yani, o kadar Raptor falan çok yok. Ama ebesininki kadar gittiğimde akrep var orada bir tane. Akrepler çok kötü ya. Şu an. Hadi bakalım. Allah'ım inşallah kaydalıyordur. Ben yoksa bok yerim yemin ederim bakın. İnşallah kayıt alıyordur ya. Yani kayıt diyorum. İş kayıt alıyorum da işte bakayım. Aynen kayıt alıyorum da ses almıyorum ya. Ses alamıyorsa ben bittim. Şu an alıyor zannediyorum ama hadi bakalım. Hadi lan evcilleş sen de galiba. Bir tane leş oldu doksan. Ah. Şu an çoklu oyuncuda oynamıyorum. Video çekerken tekli oyuncuda oynayacağım. Hep böyle bölüm bölüm gideceğim. Bir bölümüm en fazla bir saat mi ne olacak? Hadi son şey. İnşallah olur ya. Yani şey, ses kaydı. Yoksa bu olur ya. Şöyle baksanıza. Ya bundan şeyi alalım ya. Zaten son. Bir tane yetecek zaten, o da içinde kalsın bari o altı tane de. Beş tane kalacak şimdi. Hadi gel bakalım. Minik gel. Minik gel. Minik mi yapalım lan bunun ismini? Minik oldu ya. Ana. Gelin buna minik yapalım. Hatta durun. Minik yapmayacağım. Sizin istediğiniz şeyi yapacağım.
Tamam. Arkadaşlar siz istediğiniz ismi söyleyin bana. Yorumlara yazın, ben orada şey yaparım. Orada yirmi üç seviye kalktı. Güzel kalktı yani. Gel bakalım. Minik güzel oldu aslında da. Her zamanki gibi. Yani böyle Ark oynayan bir sürü YouTuber arkadaşlar var. Mesela abilerim de var. Mesela Ark Mobil Türkçe var ya arkadaşlar. O benim Enver abim. Eskiden bir yedi ay altı ay önce onun serverında oynuyordum. D C'den her zaman konuşurduk Discord'dan falan. Artık onu bulamıyorum. Neyse neredeyse hiç bilmiyorum vallahi. Gel lan. Dilo dilo dilo. Gel dilo dilo dilo. Gel dilo dilo. Gel. Litosaurus muydu lan o? Litosaurus yazdı daha yeni orada. Lan. Ben mi gerizekalıyım yoksa daha yeni gördünüz mü? Gel dilo dilo dilo. Koşa koşa geliyor. Hadi bakalım gelin gidiyoruz. Öf. Burada şey yokmuş. Gelin bakalım. Gel. Gel dilo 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 dilo. Söyleyemiyorum ki. Geliyor mu? Gel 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 gel. Gel. Lan gelsene. Heh. Şimdi Parasaur'la biraz gezeceğim. Bizim Parasaur var ya, onunla biraz gezeceğim. Bekleyin. Ana yerimi düzenliyorum. Heh. O geliyordur arkamdan herhalde. Bakayım, aynen geliyor. Benim ev şuralarda bir yerdeydi. Neredesin ev? Üf, nerede lan? Şura herhalde. Aynen geldim bile. Bakın. Dur orada değilmiş. Şimdi gözükür. Discord'dan hep yazıyorlar. Gel dilo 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 dilo. Gel. Gel bakalım. Arkadaşlar YouTube şeyine profil fotoğrafımda, YouTube kanalımda profil fotoğrafımda şey var. Bir tane en yakın arkadaşlarımdan var da onu da şey yapmayın. Durun. Gel bakalım. Hemen level atlamış. Bunların canları çok az. Bizim kendi çok oyunculu şeyimizde en, en az canları beş bin oluyor. O yüzden şey olmaz. Şunlar canı çok az olduğu için hemen ölebilirler. Gel bakalım sana binelim de gezek biraz. Ben biraz ok yapacağım. Durun ya. Ana biz ne hiç şey yapmıştık. Doğru ya lan. Dur. Çakmak taşı lif. Ok yapacaktım ben. Çakmak taşı lif. Hemen bakalım kaç tane yapabiliyoruz. on. Niye? Saman yok. Ay samanını tüküreyim.
Tamam. Bütün lifler bitti herhalde. Yok, çakmak taşı bitmiş. Yok lan, lif de bitecek şimdi. Aynen. Aynen öyle. Şimdi tamam, güzel oldu o konması ama acil o eksiklikleri tamamlamamız lazım. Saman. Hemen saman gel buraya saman. Saman lazım. Çok fazla saman lazım. Biz Pterodon'a yetecektik değil mi? Pterodon niye hiç yok buralarda? Konusunu unuttum yemin ediyorum, bu nasıl bir şey ya? Gel lan. Ezan okunuyor. Hemen ayağa kalkmam lazım. Yani ayağa kalkmam lazım. Dik oturmam lazım. Yatakta çekiyorum bir de videoyu. Hemen. Bu da doksan dokuz. iki yüze çok az kalmış. Gelin bakalım hadi. Bu benim Raptor'ım olarak sayılıyor şu an. <laughs> Üf, Raptor yok ki ya. Raptor bulmak istiyorum ben. Ama Raptor yok. Dur bakayım ya. Raptor bulabilirsem eğiteyim şeyde. Harbiden. Bolaya koyayım. Ama dur sopalı. Hatta dur lan, sopaya gerek yok zaten. Benim direkt şeyle eğitiriz. Taş sapanla. Bola çok lazım. Arkadaşlar ilk başladığınızda hiçbir türlü bolasız eğitemezsiniz. Eğitirseniz uslu olmanız lazım. Raptor'a bakalım. Gelin, Pterodon konusu değişti. Çünkü Pterodon bulamıyoruz ki. Gel. Hani video işinden çok anlamıyorum böyle. Yani benim şu an en fanım ama mobil çekmiyor ama yine de Yasin Güler var. En sevdiğim. Ben normal Ark, yani bilgisayar Ark oynayacaksanız, böyle çok seviyorsanız beni değil de Yasin Güler'i tercih ediyorum. Her zaman onu izleyin arkadaşlar. Her zaman. Atmadığı gün yani atmadığı gün olmuyor video ve çok seviyorum abi. Güzel videolar çekiyor. Sadece Ark çekiyor ama güzel Ark videoları çekiyor. Çok güzel. Şimdi gelin bakalım hadi. Ama şimdi nasıl yapacağız? Raptor şey lazım. Balım as yok lan, balıma lazım değil bu zaten ya. Yok, hiç lazım değil hem de. Lazım değil yani balıma. iki dakikada eğitirim. beş dakika on dakikada. Hadi bakalım gelin. Ya gırış çekil ya.
Terincisaurus mu lan o? Oysa bok yeriz. Heh, değilmiş değilmiş. Ödüm koptu bir an. Bu arada ilk defa geliyorum buraya arkadaşlar, sizinle birlikte biliyor musunuz? Hiç uzaklara gitmemiştim ben böyle şey olmasın diye. Risk almayalım diye. Gelin hadi bakalım gidelim. Parasaur sıkışmış aga be. Hadi gelin gidelim. Üf, yine mi Dilo ya? Hadi şurada bir yerde Raptor çıksın yemin ederim. Bu neymiş? Raptor çıkarsa var ya mis gibi olur yemin ediyorum. İstediğim yere onunla giderim. Hiç para sonra gerek yok olmaz. Ama eğer lazım. Eğer kasarım ya. Sıkıntı yok eğer de. Etini almaya boş ver. Parasaur bunu sen bari yapmazsın on dokuz seviye ya. Allah'ım inşallah Raptor vardır Allah'ım inşallah. Ya bak ileride akrep var. Akrep sen neysin ya? İki tane akrep var. Bu neymiş ya? Gel lan. Gel lan. Öbür ip ne nerede lan? Söyle bana. Bu arada hayvan bayılıyor. Parası <laughs> bayılma. Bayılma, sen bayılırsan boku yeriz bak. Bayılma bayılma. Benim için bayılma ne olur. Ne olur ne olur ne olur. Benim için bayılma. Dur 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 dur. Bayılma bayılma bayılma. Bayılma bak bayılma. Tek isteğim senden bayılmaman. Dur sen burada dur tamam mı? Sen orada dur iki dakika. Niye burada hep akrep var böyle ya? Üf. Sinir oldum yemin ediyorum. Parası sen orada dur iki dakika tamam mı? Yavaş okuz. Ne yapıyorlarsa artık. İnşallah raptor yoktur burada dur. Hatta inşallah var. Ana size bir şey diyeyim mi? Lan ben buraya ne ara geldim? Siktir. Her an ölebilirim burada.
Arkadaşlar biliyor musunuz ama haritanın çoğu yerinde değil de çoğu raptor olan yerler burası, biliyorsunuz değil mi? Ben buraya ne zaman geldim lan? Siz bir gelmeyin, bir gelmeyin, lanet misiniz nesiniz lan, bir öl lan. Geber. Verin lan bana oklarımı. Allah'ım ne olur bir tane raptor olsun ya. Ne lan o, Moskops'muş. Lan hiç mi raptor olmaz lan? Lan ben de bir geri zekalıyım. Ben kaçıyorum. Kaç! Kaç siktir kaç! Kaç! Kaç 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 kaç. Hayır ne olur ne şeyin bitmesin. Ben sıçtım arkadaşlar. Aman bu neymiş ya? Öf. Ben niye Parasaur aldım ki ya? Ne var lan burada? Raptor mu var burada? Tehlikeli bölgeye girdin diyor. Siktir, ne var ki burada? Hay ananın. Diplodocus senin yapacağın işi. Küfür ettirdi bana ya. Kaç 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 kaç, biz kaçalım direkt. Huh. Allah'ım şükürler olsun. Ama hemen o Raptor'u evcilleştirmem lazım arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Hatta dur buraya kadar değil ama videoyu durdurmasını bilmiyorum. Videoyu durdurmasını bilsem iPhone'larda şey yok. Durdurdum. iki dakika tuvalete gideceğim çünkü. Öbür video ne zaman gelir bilmiyorum. Bu videoyu atacağım şimdi. Eve gidersem tabii bir. Bu videomun amacı yok arkadaşlar. Öyle takılmak için yaptım bu videoyu. İkinci videom yani birazdan bir ve on dakika yirmi dakikadan atacağım videoyu. Yani hayır YouTube atacağım değil. yirmi dakikadan çekeceğim videoyu şey değil. Onu ben size atarım YouTube'dan. Daha şunu atacak mıyım belli değil. Belki ses kaydı bile etmiyordur. Hiç şey değil yani. Orada Raptor buldum ya. Raptor, bul, Raptor buldum ya, çok iyi oldu. Ben hemen beş tane bola yapıp şey yapacağım onu. Bayıltacağım, eğiteceğim. Çok güzel olacak. Benim çok kakam geldi ama. Çok tuvaletim geldi pardon. Hadi bakalım gelin gidiyoruz.
O Raptor çok güzeldi ama ya. Acil bana level lazım. Arkadaşlar benim hadi e, bin ta bin abone yapın da şey yapalım ya. Böyle bana para gelsin de şey yap, Tanrı konsol açacağım. Para yok şu an. Babam izin vermiyor. Ölsem olmaz diyor. yüz altmış beş T L istiyor Tanrı konsolda. Admin konsol istiyor. Yani benim serverım yok ama serverda adminlik kaç kere oldu. Ondan sonra geri gitti. Başka server, arkadaşımın serverında bir üç ay dört ay adminlik yaptım ama o da kaç ay önce, bir yıl bile olmadı. altı ay yedi ay oldu, yanlış yanlış söyledim. Hadi arkadaşlar hepinizi görüşürüz.